İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinden dolayı öğrencilerimizle şu anda yüz yüze görüşemiyoruz. Derslerimiz online bir şekilde devam ediyor. Fakat rehberlik servisi olarak her zaman öğrencimiz ve velimizle iletişim halindeyiz. Devamsızlık takibi bizim için çok önemli. Öğrencilerin derslere devam etmesi önemli. Bunun dışında eğitsel ve bireysel rehberlik çalışmalarımız kapsamında 9. ve 10. sınıf öğrencilerimizle yine kişiye özel ders çalışma programları hazırlıyoruz. Online sınavlarımızdan sonra öğrencilerimizin başarısını değerlendirerek eksik oldukları konularda ek dersler düzenliyoruz. Yine hedeflediği mesleğe yönelik alana kaynaklık eden ders seçiminde de onlara kılavuz oluyoruz. Bu süreçte de rehberlik servisi olarak öğrencilerimizin her zaman yanındayız.